Ve şeklinde pratiklerimizi başlayacağız yavaştan.
Öncelikle hoş geldiniz. Mehmet Çiftçi, GDK'sı İş Yeri Tescil Şefi. İlk defa sigortalı çalıştırılması, sigortalı çalışan bir işin veya iş yerinin devralınması ya da bunun nitelikteki iş yerine intikal etmesi, Türk Ticaret Kanunu'na tabi şirketlerin nevilerinin değişmesi, uygulamaya git dediğimizde böyle bir menü karşımıza geliyor. Burada gerçek kişi tüzel, kamu tüzel, özel iş yeri hangi iş yeriyle ilgili işlem yapacaksa ona müracaat ediyor. Burada tüzel kamu iş yeriyle ilgili örnek veriyorum, belediyenin kendine ait bir dosyası açması gerekirse tüzel kamu iş yeri bildirgesi düzenli ekranlarından uygulamaya giriş yaparak bildirgeyi gönderebilir. Ekran açıkken burada e-bildirge kullanıcı değişiklik işlemleri menüsüne de değinmek istiyorum. Değişiklik işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Tüzel kamu iş yeri bildirgesi düzenleye tıkladığımızda da böyle bir ekran karşımıza geliyor. Aşama aşama üst taraftaki başlıklarda da gördüğünüz gibi iş yeri bildirgesi, adres bilgileri, nace bilgileri vesaire. En son bu verileri doldurduktan sonra kaydede basıldığında bize onay için düşüyor. Biz de onayladıktan sonra iş yeri dosyası tescil ediliyor. İstediğimizde de 1.30 bildirge dönemi seçmek istediklerinde onun için ayrıca bir iş yeri tescil yapılması gerekiyor. Çünkü 15-14 olan bildirge dönemine 1.30 ile ilgili bir işlem yapılamıyor maalesef. Yapılmasına karar vermiştir. Yapı ruhsatlarına istinaden otomatik iş yeri tescilinin yapılabilmesi için yapı ruhsatına başvuranlar tarafından ruhsat vermeye yetkili mercilere yapılan yapı ruhsatı başvurularında Sosyal Sigortalar İşlemleri Yönetmeliği 29. maddesine göre iş yeri bildirgesi eki belgeleri.